Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Atakan Özdoğan. Bugün sizlerle birlikte Amazon'da hangi iş modelini yapıyorum, bunun hakkında konuşacağız. Videoya geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Ben bu iş modelini yapıyorsam Amazon'da sadece bu yapılıyor olarak lütfen düşünmeyin. Ben şu anda bunu yapıyorum. Siz başka başka iş modellerini de Amazon'da uygulayabilirsiniz. Ondan dolayı lütfen bu videoyu izlerken Amazon'da tek iş modelinin bu olduğunu düşünmeyin. Başka iş modelleri de var. Ben Amazon'da şu anda hangi iş modelini yapıyorum? Uzun zamandır wholesale yapıyorum Amazon'da. Peki bu wholesale nedir? Wholesale'i çok kısaca tanımlayalım. Markalı ürünleri toptan alıp perakende satmaktır. Tabii ki bunun çeşitli yapma yöntemleri var. Riskli olan yöntemler var, risksiz olan yöntemler var. Peki bunlar nedir? Tabii her iki durumun da artısı ve dezavantajları var. Şimdi e, toptan bir markalı ürünü satmak Amazon'da evet güzel bir şey. Çünkü satacağını biliyorsunuz. E, toptan alıp ucuz alıp pahalıya satıyorsunuz. Tamam, güzel olaylar ama burada da tabii ki dikkat edilmesi gereken unsurlar var. Ben öncelikle bunu e, çok net bir şekilde söylemek istiyorum. YouTube'da her gördüğünüz e, video, wholesale videosu doğru olmayabilir. Yani size tam anlamıyla doğru anlatılmayabilir. Ne demeye çalışıyorum? Mesela e, artılarını dezavantajlarını size sayayım. E, ben şu anda markalarla birebir çalışıyorum. Yani ben markaların, benim Amerika'daki şirketim yetkili satıcı ünvanlarını alıyor. Yani benim şu an Amazon'da sattığım her bir ürünün markanın haberi oluyor ve bu markalardan da yetkili satıcı ünvanı alıyor benim şirketim. Ben toptancılarla şu anda çalışmıyorum. Peki toptancılarla ben neden çalışmıyorum? Toptancılarla kesin çalışmamalısınız diye size bir şey söyleyemem ama bunun risklerini de kendiniz almanız gerekiyor. Bunun bilincinde olmanız gerekiyor. Toptancılarla neden çalışmıyorum? Çünkü toptancılarla çalıştığınız zaman markalardan yetkili satıcı ünvanı almanız söz konusu olamaz. Sizin bir markalı ürünü satabilmeniz için de sadece bu faturayı Amazon'a kabul ettirmeniz sizin bu ürünü Amazon'da çok rahat bir şekilde satabilirsiniz anlamına gelmiyor. Çünkü burada markalarda size ihlal, marka ihlali, e, ihlali başvurusunda bulunabiliyor. Peki neden böyle bir başvuruda bulunuyor? Markalardan markalara göre değişkenlik gösteriyor. Neden markalardan markalara göre değişkenlik gösteriyor? Onu hemen anlatayım. Şimdi her marka Amazon'da çok sıkı bir şekilde kontrol etmiyor. Hani kimi markalar var, kim satarsa satsın diyor. Hani bundan dolayı siz mesela bu tarz ürünlerde toptancılardan mal alıp satabilirsiniz. Ama yine dediğim gibi bana çok e, yani sürdürülebilir gelmiyor. Çünkü sonuçta bu işi seneler boyu yapmak istiyorsanız ben bu işin en doğrusunun markalarla birebir çalışılması gerektiğini düşünüyorum. Ya, toptancılarla çalışmanın avantajı ne olabilir? E, sonuçta yüzlerce toptancı var. Yani Bugün hemen isteseniz bir tane toptancı bulup, örnek veriyorum, bir X markasının ürününü hemen alabilirsiniz. Ama bir marka bulup o markanın yetkili satıcısı olmak tabii ki de bir toptancı bulmaya göre çok daha zor bir şey. Ama bana göre de sürdürülebilirliği tabii ki çok daha yüksek. Yani böyle bir avantajı var toptancılarla çalışmanın. Onun haricinde belki daha ucuza ürün alabilirsiniz. Bilmiyorum, ben toptancılarla çalışmadım. Belki daha ucuza ürün alabilirsiniz. Ee, ama ben markalarla çalışmanın, yine tekrarlıyorum, daha sürdürülebilir, daha doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü markalarla çalıştığınız zaman sizin arkanızda marka var. Yani marka sizin bu ürünü Amazon'da sattığınızı biliyor. Ve yarın bir gün marka birilerini şikayet edecek olursa sizi şikayet etmez. Çünkü siz onun yetkili satıcısınız. Onun dışında neden markalarla birebir çalışıyorum? Bunun tabii ki başka e, sebepleri de var. Markalarla birebir çalışmamın e, bir diğer unsuru da şu. Tabii ki bu benim belirlediğim kriterler. Herkesin kriteri farklı olabilir. Markalarla çalışmamın sebebi şu aslında. Birçok markada M E P politikası var. Bunu ben size daha öncesinde de bir, bununla ilgili bir video çekmiştim. M E P politikası oldukça önemli bir politika. Bu politika ne işe yarıyor? Ee, girdiğiniz listedeki fiyat kırılmasının önüne geçiyor. Yani benim şu anda sattığım ürünler herhangi bir fiyat kırılmasının yaşanması söz konusu değil. Çünkü bunu marka kontrol ediyor ve marka size bu ürünü verirken, yani diyor ki Atakan bak ben sana bu ürünü veriyorum ama sen bu ürünü, örnek veriyorum, iki yüz kırk dokuz doların altına satamazsın. Şimdi ne oluyor aslında, bu bizim için iyi bir şey oluyor ve bununla ilgili de bu arada bir sözleşme imzalıyorsunuz. Tabii ki bu bizim için iyi bir şey oluyor. Neden? Çünkü diğer satıcılar da fiyat kıramıyor. Ne oluyor? Herkes iki yüz kırk dokuz dolara satmak zorunda kalıyor ve marka buradaki fiyat bütünlüğünü sağlamış oluyor. Yani ben özellikle markanın kontrol ettiği, markanın denetiminde olan ürünlere girmeyi tercih ediyorum. Yine altını çiziyorum. Wholesale bundan ibaret değildir. Siz gidip toptancıyla da çalışabilirsiniz. otuz tane satıcının olduğu listeye de girebilirsiniz. Ama bunlar benim kendi oluşturduğum kriterler. Onun haricinde satıcı sayısına değinmişken benim bir diğer dikkat ettiğim kriter de bu wholesale iş modelini yaparken mesela birçok herhalde duyduğunuz şey sizin şudur. Satıcı sayısı yirmi olsun, otuz olsun, kırk olsun. İşte demek ki herkes satabiliyor anlamına geliyor demektir. Böyle şeyler duyuyoruz. Benimki tam tersi. Benim girdiğim satıcı sayıları maksimum dört, beş, altı olan satıcı sayılarına giriyorum. Çünkü buralarda marka demek ki kontrol ediyor anlamına geliyor. Ve ben de zaten markanın kontrol ettiği listelerde satış yapmak istiyorum. E ne oluyor? Tabii ki burada markalarda da şöyle bir şey var. Her marka için geçerli değil tabii ki. Dediğim gibi benim kendi kriterlerim var. Yani markalar bana olumlu dönse bile benim de kendimce değerlendirdiğim kriterler var. Birincisi neydi? M E P politikasıydı. Fiyat kırılmama olayının olduğundan emin olmam gerekiyor. Bu M E P politikası benim için önemli. İkinci benim dikkat ettiğim unsur ne? Wholesale iş modelini yaparken satıcı sayısının ben fazla olduğu listelere girmiyorum. Özellikle dediğim gibi satıcı sayısının az olduğu listelere giriyorum. Çünkü bu tarz listelerde şöyle bir şey de var. Markalar belirli bir satıcı sayısına ulaştıktan sonra o listeye, yani o markaya Yeni satıcıların girmesini artık kabul etmiyor. Yani siz mesela bir ürün var, yedi kişi satıyor diyelim. Her markanın da kendisinin belirlediği bir kontenjan, bir sınır var. Bu markadan markaya göre tabii ki değişkenlik gösterir. Burada mesela diyelim ki yedi, yediye ulaştı liste ve siz de halbuki markayla da birebir iletişime geçtiniz. Onların yetkili satıcısı olmak istediniz. Ama Amazon'daki kontenjanları dolduğu için size bu ünvanı, yani size yine mal vermeyebilirler ve siz de gidip yine de bunların yetkili satıcısı ol-, olamayabilirsiniz. Çünkü bu mesela benim markalarla iletişime geçtiğimde çok sık karşılaştığım problemlerden bir tanesiydi. Çoğu bana hani şirketim yeni olduğu için red değil, çoğu Amazon'da hani yeteri kadar satıcıya ulaştıklarını ve bundan dolayı yeni bir alım yapamadıklarını, fakat ileride böyle bir boşluk olursa değerlendireceklerini söylemişlerdi. Bu da tabii ki aslında yine güzel bir şey. Çünkü, e, sizin girdiğiniz bir üründe tamam dördüncü, beşinci satıcı olabilirsiniz. Ama arkadan da hani sürekli yeni satıcının bence eklenmemesi gerekiyor. Yani bundan dolayı da e, tabii ki burada işler daha da zorlaşıyor. Yani hem markayla anlaşmaya çalışıyorsunuz, bir de marka size olumlu dönecek, bir de siz kendi kriterleriniz var. Bu kriterler neydi? Tekrar etmek istiyorum çünkü bunlar çok önemli kriterler. Yani bir markayla anlaşmak var, bir markayla anlaşmak var. Yani ben wholesale iş modelini şu an yaparken mutluysam veya beni memnun ediyorsa burada benim kendimce belirlediğim kriterler de önemli. Neydi bunlar? Birincisi markanın kendisiyle birebir çalışmak, yetkili satıcısı olmak. Bu ne işe yarıyor? Benim hesap sağlığımı güvende alıyor. Bana yarın hiç kimse hesabım, yani benim hesabım hiçbir şekilde marka tarafından veya marka ihlal tarafından kapanmayacağını çok iyi bir şekilde biliyorum. Bundan dolayı ben markalarla birebir çalışmayı seçiyorum. İkinci dikkat ettiğimiz konu neydi? Markalarla iletişime geçerken M E P politikalarının olduğuna emin olmamız gerekiyor. Eğer M E P politikası yoksa ben mesela o markalarla çalışmıyorum. E, sonrasında bunun bana avantajı ne oluyor? Yarın bir gün fiyatın kırılabileceği listelere girmemiş olurum ve kendimi korumuş oluyorum. M E P politikasının olduğu ürünlere giriyorum. Üçüncü dikkat ettiğimiz kriter ne? Benim yani kendimce dikkat ettiğim kriter satıcı sayısının yüksek olmamasına özen gösteriyorum. Dediğim gibi dört, beş, altı, yedi bu civarlardaki listeleri özellikle ben hedefliyorum. Çünkü burada önemli olan şey böyle yani birçok hani otuz kırk kişinin olduğu yerde hani böyle kalabalık kimin eli kimin cebinde olduğu listelerde ben satış yapmak istemiyorum. Benim dediğim gibi markanın kontrolü altında, markanın denetimi altında bir satış yapmak istiyorum. Bundan dolayı hani bir yani Amazon'da yapacağınız iş modelini aslında size en sağlıklı ve sürdürülebilir halini sizin kendinizce belirlediğiniz kriterlerden geçtiğini düşünüyorum. Yine tekrarlıyorum. Siz şu anda YouTube'a wholesale yazın. Emin olun benim bu anlattıklarımdan çok bağımsız, size yöntemler anlatacaklar. Ee, hani yine tabii ki karar sizin. Ben sadece şu anda wholesale iş modelini neden yaptığımı ve nasıl yaptığımı ve özellikle kriterlerimden bahsetmek istedim. Çünkü hani sadece wholesale yapıyorum e, olarak olayı kapatmak istemiyorum. Burada belirlediğim kriterler bence benim bu işi sürdürülebilir yapmamdaki unsurlardan bir tanesi.
Peki bu iş için neler gerekiyor Atakan? Yani ne kadar sermaye ile başladın? Amerika'da şirket kurdun mu? Ne gerekiyor? Gibi aklınıza sorular olabilir. Bu soruları da cevaplamak istiyorum. Şimdi birincisi tabii ki de Amerika'da bir e, markayla anlaşmak istiyorsanız, markayı boş verin, yani toptancıyla bile hani çalışacaksanız eğer, ki tavsiye etmiyorum, tekrar söylüyorum. Toptancıyla bile çalışacaksanız Amerika'da bir şirket kurmanız gerekiyor. Türkiye'de kurduğunuz şirketle maalesef ki bu iş olmuyor. Bundan dolayı Amerika'da bir şirket kurmanız gerekiyor. Amerika'da şirket kurmaya çok kısa bir parantez açmak istiyorum. Ee, tekrar ve tekrar söylüyorum. Türkiye'deki e, şirket kurulum firmalarıyla çalışmayın. Onların hepsi aracı. Mümkün olduğunca yurt dışındaki firmalarla, Amerika'daki firmalarla çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü Türkiye'de çoğu bu hizmeti veren insanlar sonuçta Amerika'daki bir kişiyle çalışıyor ve üzerine komisyon koyup sadece size bunu pazarlıyor. Yani sadece bu da değil. Yani tabii ki üstüne komisyon koyup pazarlayabilir. Bunda mesele yok ama verdiği bir hizmet de yok. Yani vergi konusunda ne bir bilgisi var, ne bir şirket kurulumunda teknik anlamda yani bir mali müşavir kadar bir bilgisi var. Hiçbir bilgisi yok. Ondan dolayı boş yere bence Türkiye'de, hani herkes için söylemiyorum, her şirket kurulum desteği veren için konuşmuyorum ama yüzde doksanı benim düşüncem sadece arada bir gereksiz komisyonculuk yapıyorlar. Bundan dolayı paranızı bu tarz kişilere kaptırmanızı önermiyorum. Yani çok az da tabii işini doğru yapan insanlar vardır. Onlara hiçbir sözüm yok. Ama benim size tavsiye ettiğim Amerika'daki firmalarla, yani bu işin e, profesyonel desteğini veren firmalarla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Amerika'da yani şirket kurmak birazcık hani maddi anlamda ben çok pahalı olduğunu düşünmüyorum. bin bin beş yüz doları kurabiliyorsunuz. Ama burada önemli noktalar işte Amerika'da şirketi hani güvenilir bir firmayla kurmanız gerekiyor. Hani adresinizi iyi bir yerden almanız gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz benim bir önceki videolarımda da var. Ben Amerika'da ilk kurduğum L L C şirketi kapattım. Neden kapattım? E çünkü çok kötü bir hizmet almıştım. E sonuçta yola da onlarla çıkılmaz. Yani yarın bir gün hani, e, bilmediğiniz bir şey olur. Hani sonuçta size yardımcı olmuyorlar. O size o güvenirsizliği veriyorlar yani. Ve ondan dolayı Amerika'da şirket kurulumu kolay gözükse de aslında kiminle kurduğunuz, nasıl kurduğunuz da gerçekten çok önemli. İkinci hani konuya geçecek olursak sermaye, ne kadar bir sermaye gerekiyor? Açıkçası biz bu işe başlarken ortalama altı yedi bin dolarla başladık. Bu işi ben sonuçta kendi kendime öğrendim ve hani tedbirli olmak amaçlı ilk etapta altı yedi bin dolarla başladık. Fakat daha sonrasında bazı şeyler daha da oturdukça e, tabii ki bu bütçeyi sonrasında daha da fazla arttırdık. Fakat ilk etapta bir altı yedi bin dolarla başladım. E, soracak olursanız bu işe iki bin üç bin dolarla başlanır mı? Bence başlanmaz. Çünkü sonuçta her bir markanın kendince belirlediği bir minimum, e, ürün alma sayıları var.
Bundan dolayı sonuçta Amerika'da şirket kuracaksınız veya buna bir de eğitim ücreti harcayacaksınız. Yani sonuçta maalesef hani üzülerek söylüyorum, iki bin üç bin dolarla eğer cebinizde böyle bir para varsa biraz daha para biriktirip ondan sonra başlamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yarım yamalak başlamaktansa beş ay sonra başlayın ama adam akıllı başlayın. Bence çok daha efektif olacaktır. Çünkü işin sonu, tünelin sonu her zaman hani benim Amazon'da öğrendiğim ona doğru çıkıyor. Yarım yamalak başlıyorsunuz ama o iş hani dikiş tutmuyor. Ondan dolayı hani eğer kısıtlı bir bütçeniz varsa olabilir. Sonuçta yani Türkiye'de şu an dolar sekiz nokta yirmi. Ee, hani Türk, hani Türkiye'de dolar bazlı bir ciro oluş, dolar bazlı bir sermaye oluşturmak zor bir şey. Hani anlayışla karşılayabilirim bu durumu. Ama sonuçta her işinde bir yapılması gereken minimum bir sermaye gerekiyor. Bu iş için de benim size tavsiye ettiğim en az bir beş bin dolarınızın olması gerekiyor İşinizi sağlıklı bir şekilde yürütebilmeniz için. Peki son olarak artık kişisel düşüncelerimi de aktarmak istiyorum. Bu işten şu an mutlu muyum? Başlarken ne düşünüyordum? Şu an ne düşünüyorum? Açıkçası ben Amerika'da şirket kurulumu gerçekleştirirken toptancılarla çalışacağımı düşünüyordum. Fakat birazcık daha işin hukuksal taraflarını, ihlal konularını araştırdıktan sonra sadece Amazon'a faturayı kabul ettirmekle bu işin bitmediğini anladım. Daha sonrasında markalarla çalışmanın gerektiğini kendi kendime anladım. Sonrasında markalarla iletişime geç, ret ye, mail at. Hani çok uzun bir serüven oldu benim için. Çünkü bu yolda tek başıma olduğum için birazcık zaman aldı bazı şeyleri öğrenmem. Bu işten mutlu muyum? Açıkçası gerçekten de şu an hani neredeyse dört sene olacak Amazon'la uğraşalı. Şu zamana kadar hani yaptığım en doğru iş modellerinden bir tanesi private label'ın yanında. Çünkü neden? Şu anda bir düşünün, markalı ürün satıyorum. Yetkili satıcısıyım. Yani, e, yarın bir gün hesabımın kapanma, e, tehlikesi yok. Böyle bir risk yok. Böyle aklımda bir korku yok. E, onun dışında şu an düşünün, bir ürün satıyorsunuz. Retail arbitraj gibi düşünün. Bir ürün satıyorsunuz ve listede fiyatın kırılmayacağını çok iyi biliyorsunuz. Çünkü neden? M E P sözleşmemiz var. E, tabii bunların olduğu bir yerde sürdürülebilirlik de tabii ki hemen peşinden geliyor. Yani yine söylüyorum, sürdürülebilirlik bu işin en temel iş modellerinden bir tanesi. Ki karlılık oranını da söyleyeyim. Hani karlılık ne, işte nasıl bir aralık var? Şimdi sizin kuvvetli ihtimal aklınıza şöyle bir düşünce var. Ee, hazır marka olduğu için, yani popüler bir marka olduğu için kar marjının yüzde on, yüzde yirmi civarlarında veya yüzde beş civarlarında olduğunu düşünüyorsunuz. Aslında, e, burada bir açıklık getirmek istiyorum. Yani çok yanlış bir düşünce değil fakat şöyle bir şey var. Şimdi burada makas aralığı çok fazla. Yani yüzde beşle de çalışabilirsiniz, yüzde yüz elli kar marjı olan markalarla da çalışabilirsiniz. Böyle markalar var. Yani siz burada sadece yüzde beş, yüzde on olarak düşünmeyin. Evet, böyle teklifler de gelebilir ama bu, yani sizin böyle bir kriteriniz olursa dersiniz ki kendinize, ben yüzde otuz minimum karlı olan firmalarla çalışacağım dersiniz. Böyle firmalar da var. yüzde yüz, bakın yüzde yüz kar marjı olan firmalar da gördük.
Yani e, tabii ki yani siz kriterlerinizi koydukça, yani kriterlerinizi zorlaştırdıkça tabii ki marka bulmanız da zorlaşıyor. Ama böyle şeyler var. Yani her markalı ürünü yüzde yirmi kar marjı düşünmeyin. Her şeyi yüzde on kar marjı düşünmeyin. Bunun haricinde aynı şey private label'da da geçerli. Private label kendi markanız, kendi ürününüz diye de orada da yüzde yüz karlılık da düşünmeyin. Orada yüzde on kar da edebilirsiniz, yüzde yüz kar da edebilirsiniz. Yani bir iş modelinde öyle private label yapıyorsan yüzde yüz kar marjı var veya wholesale yapıyorsan yüzde yirmi kar marjı var diye bir şey demek yanlış olacaktır. Her iş modellerinin içerisinde makas aralığının ben fazla olduğunu düşünüyorum. E çünkü sonuçta bunu tecrübe ediyoruz. Sadece ben kendi hesabımdan değil, bunun danışmanlığını verdiğim insanların markalı, yani sonuçta onlar da markalarla çalışıyor ve orada da hani görüyoruz ki yüzde elli kar marjı ile çalışan insanlar da var. yüzde yetmiş, yüzde otuzla çalışanlar da var. Yani bunu her insanın kendisinin belirlemesi gerekiyor. Unutmayın, her belirlediğiniz bir kriter tabii ki de marka, e, şeyinizi zorlaştırıyor. Yani anlaşma, e, sıklığınızı zorlaştırıyor. Sonuçta sizin de kendinize göre bir kriterleriniz var. Yine söylüyorum. Sonuçta siz direkt gidip bir markayla anlaşırsınız. O markanın M E P sözleşmesi olmazsa, kırk elli satıcısı olursa yani bence çok wholesale'ı sürdürülebilir bir şekilde yapmış olmazsınız. Onun dışında şunu da söyleyeyim son olarak. Aklınıza hani markalarla çalışıyoruz dediğim zaman hemen aklınıza işte Colgate, Lacoste, işte Nike falan, Apple gelmesin. Aslında biz orta ölçekli firmalarla çalışıyoruz. Burada hatta küçük ölçekli firmalar da olabiliyor. Şimdi orta ölçekli ve küçük ölçekli deyince de aklınıza bu sefer de hani öldürmeyin. Yani ayda listesi elli tane yüz tane satan firmalar değil. Hani her bir listesi ortalama dört yüz beş yüz bin adet satan firmalar bunlar. E sonuçta her bir markanın da beş altı tane aslında oluyor. Yani siz bir marka ile çalıştığınız zaman hani ortalama ayda bin bin beş yüz adet satışı rahatlıkla görebileceğinizi düşünüyorum. Tüm asinlerin toplamından bahsediyorum. Hani sadece bu orta ölçek ve küçük ölçek büyük markalara göre orta ve küçük ölçekli. Yoksa bunlar tabii ki de kendi çapında hani belirli bir pozisyona gelmiş şirketler. Umarım bu video sizin için yararlı olmuştur. Umarım siz de Amazon'da sürdürülebilir bir şekilde satış yaparsınız. Çünkü mesela Amazon'da satış yapmak değil, sürdürülebilir bir şekilde satış yapmaktır. Ben size kendi tecrübelerimi aktardım. Naçizane bunlar benim kendi belirlediğim kriterler. Umarım size bu video faydalı olmuştur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.